Tamamdır hocam. Ee, videomuza başladık. Pioneer sunucusunda otuz yıldır beklenen V C.
Hı hı.
Doğru mudur hocam?
Tabii şimdi e, akıllardaki bütün soru işaretlerini gidereceğiz.
Yani sonuçta bunu tek Türkler değil, e, efendime söyleyeyim. Bütün dünyanın beklediği bir video. Hemen hocam bir ön tanıtım yapalım. Olayımız nedir?
E, bir saniye ben şimdi bir şey yapsın. E, çok önemli bir konudan e, oyunun, genel oyunun işleyiş mekaniği olarak da e, oyundaki görevlerimizi de yapalım. Şimdi ben Miyamoto'yu bir ormanla içine götüreyim, bir baksın oraya bir. E, teftiş yapsın.
Tamamdır hocam. Tamam.
E, Sun Tzu'da e, geçsin, şu etrafta böyle şeyler oluyor, çer çöpler oluyor.
Altınlar, altınlar, altınlar.
He, onları toplasın, şey yapsın, gözüme takılıyor, dik bütün dikkatimi dağıtıyor. Sun Tzu bu konularda çok iyi iş yapıyor. Sun Tzu altı çevreye mevreye iş yapıyor.
Doğrudur.
Şimdi biz de burada en önemli iki e, karakterlerimiz burada.
Evet.
E, Hammurabi ile e, Tutume şeyimiz.
Evet.
Bunların mekaniklerini inceleyeceğiz.
Neydi?
Hani diğer komutanlar pek işlevsiz kalıyor. Onlar işte öyle haritada çeşitli görevler vererek e, şimdi Maraşal'la sınıfçı e, kavramının savaş alanındaki etkinliklerini ben bu
Doğrudur hocam. Doğrudur hocam. Tavernayı boş geçmiyoruz yani.
tabii ki tabii tabii ta, taverna hani, çünkü oyuna koymuşlar yani güzel mekanik oyunu biz de bu mekaniği kullanalım dedik.
Soruluyor. Hammurabi son e, bütün YouTuber'lara sormuşlar. Hiçbir YouTuber cevaplayamamış. Neden cevaplamadığını biz de bilmiyoruz. Hammurabi'nin gücünü göreceğiz değil mi hocam?
Hı hı hı.
Hemen hocam e, V C başlatalım. Orasının tuzu şey yapsın. Altın toplasın. Miyamoto da orman ormanı gözlesin.
Tabii ben bir, bir aha, evet evet.
Yani gözcülük görevi görsün.
E, ben şimdi Sun Tzu'dan çevrede hiçbir tane çöp bırakmayacağım. Şey, e, Age of'un e, şeyini Timur Belediyesi'nin e, hiz, belediyede hizmetlerimizde de geri kalmayacağız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Amin cümleten.
Hı hı.
Hocam yani Miyamoto hala ormanı gözlüyor. Haberin olsun.
Hı hı.
Oradan gelen düşmanları sadece...
O Asayiş Berkemal kolluk kuvvetlerinde.
Aslında şöyle, Miyamoto'nun hani oyundaki gözcü şey muhabbeti yok ya. Hani ormana gözcü atamıyorsun, Miyamoto'ya atarsın. Anladın mı?
Evet evet.
Hani mükemmel bir şey bu. Hocam benim e, şey Hammurabi skill'i ne işe yarıyor bir fikrim yok ama güzel bir şey yaptı galiba.
Hı hı.
Hocam senin Japon yendi ya.
Maraşal sınıflar. E, şimdi raporu da inceleyeceğiz. E, burada bir üstünlük gösterdi. Bu takım sinerjisiyle alakalı.
O,
Demek ki şimdi bakalım rapor sonucunda Hammurabi'de neleri doğru yapmışız, neleri yanlış yapmışız.
hocam aktif, full aktif beceri olduğu için e, Japon birimini aldım. Aktif becerisi olarak.
Hı hı.
İkinci vuruş olmadığı için genelde bütün hepsini aktif beceri olarak beceri ekledim.
Hı hı.
Raporumuzda daha iyi görebileceğiz bunu diye düşünüyorum. Şimdi
Ama şimdi bu bir dakika, bu şey sayılmaz. Niye sayılmaz? Ufak bir teknik hata var.
ben mi T yedi mi koymuşum?
Yok, T yedi değil. Ee, senin yeteneklerin e, beş yıldız değil.
Abi niye fullüyorsun ki?
Ee, <laughs> bir ben T, T ondan önceden şey yaptıydık biz.
Ya
E, hazırladıydık.
tamam kaydı. Ee, bir küçük bir teknik hata oldu. Biz de diyoruz Hammurabi'nin gücünü neden göremedik? Burayı hızlandıracağım.
Evet.
Burası hızlandırıldı şu an.
Ama Hammurabi ona rağmen çok güçlü yani.
Harbi lan. <laughs>
<laughs>
Hammurabi yener bu ara. Ben Hammurabi'nin yeneceğini düşünüyorum.
Ama ben ama ben Totem'e bir ufak bir müdahale yapacağım. Yedek kulübesinden bir şey çıkaracağım.
Nasıl bir şey yapacaksın?
Sezar ekleyeceğim.
Yap. Hayır.
Sezar da T iki komutan.
E, biz... Abi Sezar bitirir kompu ya. Hammurabi'nin şansı olmaz.
Bir bakacağız işte.
Şimdi okeyim hocam. Müzik müzik yok değil mi sende?
Hı hı. Yok yok, yüzük yok.
Tamam. Go.
Şimdi bir daha eşleşme iki. Teknik arızadan sonra ikinci eşleşmeye geldik.
Aynen öyle. Hala Miyamoto ile Sun Tzu görevinde. Diyelim ki oyunu otuz iki yıl oynadık. Tavernada her gün bir tane bedelsiz yaptığımızda otuz iki yıl sonra bütün taverna kahramanları fulleniyormuş. Efendime söyleyeyim.
Hı hı.
Biz otuz iki yıl sonraki videoları çekiyoruz. Aslında geleceğin videoları. Ben full ak- aktif beceri e, kullandığım için, full aktif beceri olduğu için Japon ırkını seçtim.
Tabii tabii.
Yani kılıç olarak. Bundan dolayı altı tane be- becerim aktif benim. Bir tane pasif var. İkinci vuruş. Bir de ikinci vuruş var herhalde. Yok, o da pasif yetenek olarak geçtiği için ben bu V C'yi alabileceğimi düşünüyorum. Al- ama büyük ihtimal sen skill attıktan sonra yarılacağım.
Hı hı.
Hocam e, Hammurabi aslında efendime söyleyeyim. Bak çifte saldırı geldi hocam. Gördüğünüz gibi. Savaş narası, lütuf ve çok çok yazı var. Çifte saldırı tekrar.
Orada heal bastım ben. dokuz yüz heal bastım. Hani yedi yüz daha bastım. Sen dokuz yüz bastın. Senin neyin heal'ın basıyor? Sen neyin heal basıyorsun?
Ben şimdi e, şeyden e, Miyamoto'yla ben bir yandan Asayiş Berkemal yapıyorum burada.
Ha,
E, yabancı dış mihraklar e, şeyi koruyorum.
tamam.
E, Sun Tzu'yla da bir yandan belediye hizmetlerinden devam ediyorum. Bunlar elzem görevler.
Tabii hocam.
E, çünkü o komutanlar da bir işe yarasınlar orada. E, ana komutanlarımız dövüşürken. E, çünkü otuz iki sene emek verdik.
<laughs>
Hani piyonların açılışı çok oldu.
Ciddiyeti bozmayalım. Doğru.
Ben e, ben e, bu bu videonun geç gelmesinin sebebi bu.
Ciddiyeti bozmayalım. Aa!
Biz kaç gündür bunu hesaplıyoruz.
Tabii.
E, çok ince matematik kullandık. Doğru nokta atışıyla e, yapmak istedik. otuz iki yılda e, vermiş olduğumuz emekleri.
otuz iki yıl değil abi.
E,
Bunun hesabını yaptık. otuz iki yıl boyunca her gün tavernaya tıklarsak, hani üç yüz altmış beş üç yüz altmış beş gibi düşünürsek tavernadaki bütün kahramanlar fulleniyor gibi. Bir tane taverna komutanı çıkartırlarsa otuz altı yıla çıkar bu büyük ihtimal.
hı, hı, hı. E, şimdi e, raporu incelersek, şimdi bakalım. E, şimdi karşı taraf savaşı oyunun bize vermiş olduğu aslında kuşatma şeyi. Biz bunu kuşatmada kullanmak istemiyoruz. E, savaş herkesi cezbediyor.
Hı hı.
E, şimdi raporda karşı tarafın durumunu iyileştirmeye çalışacağız.
Abi şöyle bakabilir miyiz?
Hammurabi.
Ben biraz konuşayım. Ayrıntılarda seni e, Japon, benim Joseph, heal konusuna girdik mi?
Hı,
Senin çar daha az e, et, yani etkin olmuş, daha fazla heal atmış aslında. Hani etkinliği az ama daha fazla heal gibi. Hani ona on iki, tamam mı? on üç bin on beş, benimki on beş on dokuz ama on altı bin on yedi. Anladın mı? Heal'ım az atmış gibi sanki. Seninki az etkinleştiği halde daha çok gibi. Hani şeyini yaparsak, matematiğini yaparsak hocam.
anladım. E, şimdi şurada benim ilk başta gözüme çarpan, e, şimdi bu dizilimi sen Hammurabi'yi biz kumandan yaptık ya. E, Hammurabi'de mesela şu kana susamışlık yerine e, şeyi bir deneyelim.
Oy.
Yüksek morali bir deneyelim. Bak çünkü benim Toyotomi e, amcam da e, uzaktan amcam olur. E, onun ha on yedi sefer, bak on yedi sefer e, bir şey tetiklemişiz.
Yüksek moralle kahraman beceri şeyleri.
E, imza tetiklemişiz.
Bir de öyle deneyelim, doğru.
Heh, aynı şeyi sen de e, yüksek moralle bu iyileştirme şeyi çıkartıp, e, çünkü yıkılan, yıkılan toprakları niye çıkartmıyoruz? E, bizim kumandanı kumandan yeteneği, yani kumandan yeteneğinde bir sinerjisi var. E, Y- yıkılan top yüksek yıkılan yüksek moral yıkılan topraklar, e, yüksek moral kana susamışlık deneriz.
Mantıklı hocam.
Ka- karşı tarafın dizilimini birazcık daha iyileştirmeye çalışacağız.
Aynen aynen. Az önce
Ben gene aynı kalıyorum kasıntı olarak.
aynı kalıyor. Miyamoto'muz ormanda. Sun Tzu'muz kaybolmuş.
Hı. Sun Tzu bir dakika, o zaman maaşından keserim ben onu. Böyle şey yok.
Hocam Sun Tzu yok.
Ben hemen ilgileniyorum.
Bu Sun Tzu çok uzağa gitmiş ha. Görev. Git ağaç maç topla.
O iş. Heh.
Hocam ben saldırttım bile sen.
Hı hı.
Bakalım yüksek moral hocam yetenekleri ne kadar tetikleyebilecek diyoruz değil mi burada? Ne kadar fark haşa yaratabilir?
Hı hı.
Yaratıyor gibi haşa. Yoksa. Sen bin yedi yüz can yeniledin, ben bin beş yüz, bin üç yüze bin altı yüz, beş yüz hocam.
Hı, Bir, bir şey, şey Miyamoto'yu şu ya mahalleden çağırıyorlar.
Bir şey
Bir kavga varmış. Bu kolluk kuvvetleri bir oraya müdahale etsin.
tamam o tamamdır hocam. O, o köşede o güzel. Farkı farkı gördük değil mi hocam? O farkı anladık mı?
Hı. Ya şimdi e, şey e, burada hani e, bizim diğer videolarımızda da e, anlatmak istediğimiz hani her dizilimin bir işleyişi vardır. Burada dizilimlerimizi iyi anlamak lazım. Kendi stratejimizi e, iyi belirlemek lazım. Bu şekilde e, oyunu anladığımız zaman kendi e, şeylerimizi e, iyileştirebiliyoruz. Dizilimlerimizi iyileştirebiliyoruz.
Farklıyız biz. Biz farklıyız abi. Çok fark. Aslında şunu yani bunun ilerleyen vakitlerde şeye göreceğiz hocam. Hani aslında bu videoları bizi izleyenler bir YouTuber olacak. Anladın mı?
Hı hı.
Bir YouTuber yetiştireceğiz yani. Yani bu bilgileri al YouTube'da paylaş baba. Öncü yani. Öncü birlikler Hamur abi. Allah razı olsun. Ama farkı gördün mü? Sadece tek bir yetenekten, doğru bir yetenekten minim farkla bu sefer karşı taraf kazanıyor. Yani oyundaki aslında doğru bir yol var. Doğru yolu bulursan minim farklı kazanabilirsin demektir hocam.
Hı hı.
Bu sefer benimki on dört. Aynen. E, hocam kırk K vurmuş. Bitmiş yani bitirmiş. Hamur abinin yıkılan topraklar bitirmiş. kırk K damage'de.
E, şimdi onda da şöyle e,
Evet hocam sendeyim.
senin tetiklenme sayılarında e, yüksek bir oranda artış ek- şey yaptık yıkılan topraklarla e, burada yüksek oranda bir artış elde ettik. E, aynı şekilde bizim Toyotami'nin de e, şey var. Bu on yedi idi, on altıya düşmüş. E, kumandan etkisinde e, bir hayal kırıklığı uğradım. Hani Hammurabi'nin kumandanının e, ben daha fazla vurmasını bekliyordum.
Ee, belki o savaş içerisinde birazcık daha yavaş kalmış olabilir. Bir önceki raporda da kontrol edeceğim.
Olabilir, doğru. Hocam e, hiç kontrol etmeyin.
Hı
Sizi bekleyemeyeceğiz.
hı. Hı.
Şimdi Hammurabi t- tavernayı bitirdik mi hocam?
Taverne e, kılıç versiyonunda e, şöyle bir de Maraşellerin gene Hammurabi bu en iyi dizilimse Maraşellerin bir tane daha bir tane daha şey var.
Hammurabi.
E, sözü bitmiyor.
Sözü bitmiyor mu hocam?
Maraşeller tabii ki Maraşeller diyor bir dakika diyor. Toyotomi e, madem ki öyle diyor. Toyotomi e, bu amcamız çok savaştı, yoruldu. Bunu geri alıyoruz. Bu dizilimimize Sezar'ı ekliyoruz.
Sezar'la.
Sezar'ımız da var. Tabii Sezar da taverna komutanımız.
Ya hocam ben ge- ben geliyorum.
Sezar'ı kumandan yapıyoruz.
Yapalım hocam.
Ondan sonra Sezar'la
Ben o sıra oyunun bana verdiği yeniliklerle meşgulüm.
bakalım Sezar eee, sahnede ne yapış yapacak?
Bu ne?
Eee, hazırsan ben vuruyorum.
Ben vurdum bile hocam, sen vurmadın.
Hı hı.
Sezar'ın hakkı böyle bir söz vardı. Hatırladınız mı hocam?
Sezar e, şu an hiç hatırlayamadım. Çok e, özür diliyorum şeyden. Çünkü e, Miyamoto'yla yan mahalleden geliyorum. Küçük çocuklar e, maç oynarken e, topum kaçmış vesaire onunla ilgileniyordum.
Ha. Ha, tamamdır hocam.
E, çocuklara şey yaptı, o ayırdı. E, şimdi öbür mahalleye götürüyorum onu da.
Mantıklı hocam.
Yani oyunun bize verdiği önemli görevleri de yapmak lazım.
Katılıyorum hocam. Hocam, Sezar'ın hakkı yetimin hakkı mı denir? Öyle bir şeydi herhalde.
Hı hı.
Hocam yendim. Hocam yenemedim. Hocam yendim. dört yüze iki yüz heal etti sana kritik. Oo, oo Sezar. Ya heal atsan da şu üç yüz atıyoruz. Yine iki x heal atıyoruz yine ya. Ucu ucuna hocam. Yani aslında tevar, Tavarne kahramanlarının ucu ucuna hocam. Hani bir üstünlük yok.
Hı hı.
Hocam çapul, çapulcularla savaşsak mı? Ne oldu şimdi? Ne dedin şimdi?
Şimdi e, burada hani şunu görüyoruz. E, taverna komutanlarının arasında güzel bir denge var. He, şu var, Hammurabi diziliminde oyunun size önerdiği kuşatma yeteneklerini kullanmayın. Bu çok elzem. Çünkü oyun içerisinde de ben bazen görüyorum. Oraya, oradaki mekanik şeydi yani kuşatma. Ee, Eğitici bölümünde açtığımız zaman e, biz kuşatma değil savaş yapıyoruz. E, Sun Tzu, e, ne bileyim e, Miyamoto gibi komutanlarımızla da gidip kaynaklarımızı topluyoruz. E, civardaki barbarları kesiyoruz.
Aynen.
Böyle ufak görevler yapıyoruz.
Aynen öyle hocam.
Hani açık alanda savaşacağımız zaman o oradaki eğitici bölümünde kuşatma değil. Bunlar e, savaşta e, bizim oyunumuzda önderlik eden komutanlar Hammurabi, Sezar. E, kuşatma da çok önemli mekanik. Ama kuşatma bittikten sonra yeteneklerinizi değiştirmeyi unutmayın. Yani bizim önerdiğimiz yeteneklerle oynarsanız e, siz de dizilimlerinizi önemli bir ölçüde iyileştirmiş olursunuz diyelim.
Katılıyorum hocam bu son e, kullandığınız cümlelere. Yani an, yani anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz yani. Görüyorsunuz raporları. Efendime söyleyeyim. Şimdi hocam videomuzu burada bitirelim. Ne diyorsun?
Hı hı.
Şimdi şöyle abiler. Buraya kadar izlediyseniz Age of'un bir etkinlik yarışması var. Etkinlik yarışmasına bu videoya göndereceğiz. Hak ettiği bir video olduğu için. <laughs>
<laughs>
Ya bu videonun aslında bu kadar e, net olmasının sebebi ve bilgilendirici olması sebebi Age of'a göndereceğiz videomuzu. Umarım etkinlikte kazanırız diye düşünüyorum hocam. Ne konuş bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani Age of Empires Mobile bu video hakkında çok güzel yorumlar atacağını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben merakla bekliyorum hani nasıl bir yorumlar açacak.
Ee, umarım yarışmada da birinci oluruz. Yarışma başlatmışlar otuz dolarlık. Allah razı olsun. Kaç sigara parası?
<laughs> Bir- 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 Avrupa'yı Avrupa'ya mı kıyaslayacağız buraya mı?
Avrupa'ya kıyaslarsak iki, iki tane Touch Blue geliyor herhalde.
Evet.
Yani iki Touch Blue için video çektik. İki Touch Blue'nun karşılığında olacak videonun bu olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Herkese teşekkür ediyoruz.
Değil mi hocam? İki Touch Blue böyle yapılır.
Hı hı.
İki Touch Blue için bence fazla bile. Ne yaptın? Sezar'ı koydun.
Yo, çekene, ç- çek- çekene kadar ben zaten bir tanesini bitirdim.
Ha. Ha. <laughs> Ben şey anlamadım.
<laughs>
Sen Sezar'ı çıkardın. İki Touch Blue yakışmadı ya. Abi beş on Touch Blue çünkü Sezar en azından o para veriyorsun ya beş altı T L falan bir yerlerden geliyor yine.
Hı.
Şeyden alıyorsun seferberlikten. Hani ne bileyim valide vardı. Hani bence bu on Touch Blue parası.
Anladım. Ha, tabii Sezar. Ha.
Sezar on Touch bu on Touch Blue değil de iki Touch Blue niyetine çektik. Hayırımız olsun. Age of Empires Mobile'de buradan hayır videosu çekilmiştir.
Hı hı.
Umarım Age of Empires Mobile e, Hamur abimizi nerflemez. Bu güçte kalsın diyorum.
Evet.
Sağlıcakla kalın. Hamur abi siz biliyorsunuz oyun oynanmıyor. Allah'a emanetsiniz. Sen ciddi olamazsın.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو.